Merhaba, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönemde başlayacağı faiz indirimleri, konut fiyatları ve konut piyasasına etkileri ve bu konuda oluşan endişe ve gerçekler üzerine bir video olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamasıyla birlikte konut piyasasında yaşanan kafa karışıklığı ve bu durumun alıcılar ve satıcılar üzerindeki etkilerini konuşacağız. Birinci nokta şu, Merkez Bankası'nın politika faizini düşürmesi hemen konut kredisi faiz oranlarını da düşüreceği anlamına gelmiyor. Son yapılan enflasyon raporu toplantısında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para politikasındaki sıkı duruşumuzu fiyat istikrarı sağlanana kadar kararlılıkla sürdüreceğiz dedi. Özetle 2025 yılında enflasyonda belirgin ve kalıcı bir düşüş gerçekleşmeden para politikasında bir gevşeme olmayacaktır. Çünkü halihazırda yüksek seyreden enflasyon bankaların kredi verme iştahını sınırlıyor. İkinci nokta, hepimizin aklında Covid-19 salgını dönemi ve sonrasındaki fiyat artışları kaldı. O dönemde konut kredi faiz oranları 0,64 gibi çok düşük seviyelere çekilmişti. Tekrar benzer bir tablo bekleniyor. Ancak şunu unutmayalım. 2010-2020 dönemi konut fiyat endeksini incelediğimizde konut fiyatlarında anormal değişiklikler olmuyor. Çoğunlukla enflasyon artışına paralel artışlar gözlemliyorduk. Peki bu durumda ne yapmalı? Satıcılar için şunu söylemek istiyorum. Faiz indirim beklentisini konut fiyatlarını önden yükseltmek alıcıları uzaklaştırabilir. Şu anda bir alıcı piyasası içindeyiz. Yani doğru fiyatlandırma ve doğru pazarlama ile satış yapmak mülkünüzün hızlı el değiştirmesini sağlar. Alıcılar için de önemli bir mesajım var. Faiz indirimlerinin düşmesi hemen kredi faizlerine yansımayacak. Bu nedenle faiz indirimi fiyatları yükseltecek endişesiyle acele kararlar almayın. Bütçenize uygun, doğru fiyatlı bir konut bulmaya odaklanın. Sonuç olarak şunu vurgulamak istiyorum. Faiz indiriminin etkileri zaman alacak ve bu süreçte doğru bilgi ve doğru bilgiyle hareket etmek çok önemli. Ne alıcılar acele etsin ne de satıcılar yanlış fiyatlama yaparak fırsatları kaçırmasın. Eğer bu konuda sorularınız varsa her zaman bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.